Bütün kadın kardeşlerime sesleniyorum. Yerin altına inen sizin eşleriniz. Size akşam ekmek getirmek için onlar oraya iniyorlar. Çocuklarına bir umut aşılamak için oraya gidiyorlar. Ölüleri gelsin diye değil, sevinçleri gelsin diye oraya gidiyorlar. Böyle bir iktidarı ne kadar ayakta tutacaksınız artık siz? Sizin acınızı sömürmek istiyorlar. İzin vermeyin buna. Ölen sizin erkeğiniz. Onların değil. Onlar eşlerini saraylarda oturtuyorlar. Senin ödediğin vergilerle. Din iman edebiyatı yapıyorlar. Onlara da inanmayın. Sizi kandırıyorlar. Diyor ki yüksek tepelerde oturan birisi. Efendim bize önceden haber verseydiniz biz tedbirleri alırdık. Ermenek'teki madende çalışan işçiler 124 kez yazmışlar ya burada insan hakkı ihlali var. Bir değil, iki değil, 10 değil, 50 değil, 100 değil, 124 mektup yazmışlar. Ses duvara yazıyorlar. İnsanlar toprak altında kalıyor, onlar korumalarıyla oraya geliyorlar. Sizin orada ne işiniz var? O ölenlerin kanları sizin yakanızdadır. Bunu asla unutmayın. 1 katrilyon 370 trilyon liraya saray yapıyorlar. Senin eşinin yaşam odası için 100 milyon lira. Bunu ayırmıyor. Kendisine beyefendi 1000 odalı saray yapıyor. Hala uyanmayacak mısın değerli kardeşim? Hala onu uyanmayacak mısın? Hukuk devletinde kaçak saray olmaz. Daha doğrusu 21. yüzyılın Türkiye'sinde 3 milyon insan işsizken padişah bozuntusu birisi kendisine saray yapmaz. Kul hakkı yememek zorundadır devleti yöneten adamların. En büyük günah diyoruz. Bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Madem ki kul hakkı yemek en büyük günahtır. En büyük günahı işleyene neden oy veriyorsun kardeşim sen? Efendim, çalıyor ama iş de yapıyor. Müslümanlıkta böyle bir kural yok. Çalmayacaksın, adam gibi de iş yapacaksın. Kural budur.
Yer altında insanlar çalışıyor. Hayatları pamuk ipliğine bağlı. Yer üstünde insanlar çalışıyor. Hiçbir güvenceleri yok. Sen bütün bunları alıp bir tarafa atıyorsun. O yoksul insanların vergileriyle kendine 1000 odalı saray yapıyorsun. O sarayı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne tahsis edeceğiz. Alın terini sömüren devlet sosyal devlet olabilir mi? İşçinin emeğini, alın terini birilerine peşkeş çeken devlet sosyal devlet olabilir mi? Dönüp bu soruyu kendinize soracaksınız. Kim iktidar? Devleti kim yönetiyor? Adalet ve Kalkınma Partisi. Ne adaleti var, ne kalkınması var. Adalet olsaydı Türkiye farklı bir yerdeydi şimdi. Kalkınma olsaydı 2,5 milyon insan işsiz olmazdı. İnsanı sevmiyor musun sen arkadaş? İnsanı ancak cebinde para olduğu zaman mı seversin sen? Sana rüşvet verdiği zaman mı sen o insanı seversin? Sigara içen gençlere kızıyorsunuz. Eyvallah kızın. Hiç itirazım yok. Ceza yazmışsınız, yazın. Kapalı yerde sigara içilmez. Ben şu soruyu sormaktan kendimi alamıyorum. Peki o bakanların çocukları kapalı mekanlarda rüşvet alırken neden itiraz etmiyorsun sen? Bana diyorlar ki bunları anlatmayın. Niye anlatmayacağım? 76 milyon yurttaşın son ferdi uyanıncaya kadar anlatmaya devam edeceğim.